ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
والنصارى شبهتهم في القول بالنبوة والأقانيم الثلاثة
Onların işte Hristiyanların nübüvvet noktasındaki sözleri, şu üç sözleri.
كون المسيح خلق من غير أب
Mesih babasız doğdu. Bel kelime, kelime Allah'tan ona atılmış bir kelime.
بل بالكلمة فاشتبه الأمر عليهم
İş onlara biraz kapandı.
لأنهم عرفوا من بين سائر الأمم بالبلادة وعدم الإدراك في المسائل الدينية،
Çünkü onlar nasıl bilinirler bütün beldelerde ve din ehlinin yanında? Dini meseleleri idrak noktasındaki bozuk fehimlerinden, anlayışsızlıklarından.
فلذلك ظنوا أن الكلمة تدرعت من الناسوت في الناسوت
Finnasud. Onlar zannettiler ki diyor kelime haşa Allah'tan bir parça ona giden haşa.
وأنها ذات المسيح،
Eyvah. Mesih'in zatıdır Allah zannettiler haşa.
ولم يفرقوا بين الخلق والأمر،
Yaratmayı ve emretmeyi birbirinden ayırmadılar.
ولم يعلموا أن الخلق يكون بالكلمة
Şunu bilmediler ki aslında bütün yaratılmışlar kun feyakun. Ol der oluverir yani o kelimenin sonucudur yani.
لا هو نفس الكلمة.
Yoksa kelimenin kendisi değildir yani.
وقد أشار الله إلى شبهتهم ورد وأبطلها في مواضع من كتابه.
Allah bu şüphelerine değinerek Allah Azze ve Celle bu noktaya değinerekten onların bu batıllarını kitabında birçok yerde reddetmiştir.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
İsa'nın misali Allah katında Adem gibidir. Adem'in de babası yok. Şimdi Adem de mi ilah haşa? Hristiyanları bitirmek için tek kelime yeter yani. Adem insan mı ilah mı diyecekler insan. E siz diyorsunuz İsa'nın babası yok diye ilahtır haşa. O zaman Adem de ilahtır haşa. Ben bir cine böyle hüccet ikame etmiştim. Doğru söylüyorsun ya dedi. O zaman dedi Adem'in de ilah olması lazım. Ben bunu niye düşünemedim dedi. Dedim düşünseydim Müslüman olurdun zaten. Evet.
İşte bu ilahları farklı da olsa müşriklerin kalplerinin ortak mirasıdır. Onların ilahları taştan, diğerlerinden ya da bazen bir beşerden ibarettir. Allah Subhanahu ve Teala bunların en akılsızlarını anlatarak dedi ki biz onlara ibadet etmiyoruz. Ancak Allah'a yaklaştırsınlar istiyoruz.
Evet, her dönemdeki müşriklerin ortak hücceti. Biz onlara ibadet etmiyoruz ki rabıtayla diyor. Sadece Allah yaklaştırsınlar istiyor. Sen trafo, şehir trafosundaki o bilmem kaç bin voltu diyor eve versen evin bütün tesisatı yanar diyor. Biz de Allah'tan direkt alamıyoruz.
Ben Süleymancılarda kaldım müşrikken. Orada bir tane anlatıyorlardı kısa. Sakın Allah'a rabıta yapmayın. Niye? Burada bir arkadaş var rabıta yapıyordu, öldü. Niye ölmüş? Allah'ın nuruyla yanmış diyor rabıta yapınca. O yüzden diyor şeyha diyor önce rabıta yap ki ondan zaten müritleri dağıtıyor diyor. Ona binlerce volt geliyor, o kaldırıyor veli diyor. Bize dağıtıyor. Ya da şey örneğini veriyorlar. İşte diyor ki Tayyip Erdoğan'a gittin mi diyor, işte diyor sen Tayyip Erdoğan'la mı görüşüyorsun, sekreteriyle mi? Ya o kadar akılsızlar ki ben ne doğru söylüyorum, sekreteriyle görüşüyorum da Allah Tayyip Erdoğan diye. Çünkü Tayyip Erdoğan geleninden haberi olmaz. Gelenin nidasını işitmez ama Allah her yerdekinden haberdardır. Her yerdekinin nidasını işitir. Yani kıyas meal farık var ya, batıl kıyas. Batıl kıyaslarla kendilerini helak ediyorlar. Akıldan da yoksunlar, imandan da.